What's up niggalar, bugün sizlerle birlikte Fortnite'da ekiple beraber, yani ekibimiz tamamı yok ama bir kişi eksik sadece, o da Fat Baby veya Çınar. Ee, ekiple beraber Fortnite oynuyoruz. Şu iki kişi, şu Kingos ve Propo beş görev yapacak. Ben ise normal Battle Royale oynayacağım arkadaşlar. Hazırlıyorum.
Sen niye Jennifer Walters seti dizmedin?
Ne?
Ben mi? Ya gerek yok. Neyse arkadaşlar. Başlayalım.
A- a- maç buluyor.
Arkadaşlar şu gama yüklenmesini almak istiyoruz. O yüzden.
Ben son görevdeyim gama yüklenmesi için. Sonra gama yüklenmesini alacağım. Ve She-Hulk
Sonra da tüm görevleri yapacağım. Ben de.
yine arıyor ya. Bir de FaceTime arıyor. Bu ne ya? Ha. Ya meşgule atıyorsak meşgulüz.
<laughs> Kim arıyor seni?
Esat ya kar meşgule atıyorum, anlamıyor musun? Meşgule atıyorum demek ki meşgul.
Arkadaşlar e, Duyumun diyar, Poyraz e, Duyumun diyarında heri,
Ya kardeşim meşgule atıyorsak meşgulüz, Allah Allah.
aç meşgulüm de kapat.
Çok mantıklı. Kumlu kıyılar nerede kardeşim?
Kumlu kıyılar.
Neredesin lan kumlu kıyılar?
Şurada.
Buradasın.
Şurada.
Hayır, ben işaretledim.
Tamam. Ben arkadaşlar Duyumun diyarına gidiyorum şimdi.
Orası kayalı kumsal. Kumlu kıyılar burası Poyraz.
Hayır, benim işaretlediğim yer işte
Aynen.
Orası kayalı kumsal.
kumlu kıyılar. Ben neresi olduğunu biliyorum kumlu kıyıların. Sizin baktığınız
İstersen
Orası kayalık
yer
map'ten bak
kumsal.
kayalık kumsal.
şimdi. İstersen benim map'ten işaretlediğim yere bak. Şu anda.
Tamam biliyorum. Kumlu kıyıların neresi olduğunu biliyorum. Bak şurası.
Ama
Ee, Poyraz helikopteri almam uzun sürebilir, haberin olsun. Ben ama direkt senin yanına geleceğim.
Evet, ben yanlış zamanda atladım. Topi, vazo görürsen benim için hiç kimseye kırdırtmaz mısın o vazoyu?
vazo mu? Yok. Sanki bulmam birazcık zordur.
E vazo. Ya bulun.
Kumlu kıyılarda ne vazosu?
Bana vazo lazım.
Ne vazosu?
Normal vazo. Vazo bulup kırıp sonra da ifade yapacakmışız.
Bu ne biçim Jennifer Walters görevi oğlum?
<laughs> Doğru diyorsun lan.
Jennifer Walters herhalde eee, şey kırmayı seviyor vazo.
Kafayı sıyırmış. Sen kafayı sıyırmış sen yapmış o Jennifer Walters kanka.
Vazo kırıp dans edecekmiş.
Hayır, emote yapacaksın. Dans etmeyeceksin. Emote yapacaksın.
Hayır, ifade zaten oyunda dans oluyor.
Mavi balık buldum lan ama şeyin içinde kaldı.
Poyraz e, ben hemen şey yapacağım şimdi.
Chest kokusu alıyorum beyler, chest kokusu.
Ben vazo bulup kıracağım.
Beyler chest kokusu.
Bu çocuğun bu çocuk kafayı silmiş arkadaşlar.
Hayır, sıyırmadım ben. Ben gen- genellikle akıllı bir çocuğum.
Tamam şimdi şunu şunu şuna tamam şu
Kesin öyle. Ha, kesin.
Chest kokusu.
Doom'u öldürdük. Poyraz.
Chest, chest kokusu.
Vazo yok mu? Bana vazo lazım. Vazo verir misiniz?
Poyraz Doom'un fedaisini öldürdüm. Yanına geliyorum.
Chest. Chest kokusu alıyorum.
Give me a vazo. Give me just a vazo.
Chest kokusu alıyorum.
Poyraz, I'm coming to you. Oh! Poyraz birisi şeyi almış. Ee, Doom'un şeyini almış. Helikopteri alıp geliyorum yanına şimdi.
Fedai'yi öldürmeyecek miydin oğlum sen?
Ben vazo bulmaya çalışıyorum.
Fedaileri öldürdüm. Sonra direkt şeye gittim. Ee, Heli'ye gittim. Heli helikopterden de şimdi sizin yanınıza geliyorum.
Ben de...
Ben bu evde vazo bulamadım. Başka eve gidiyorum.
Poyraz e, benim için de vazo arar mısın iki tane bulursan?
Arıyorum. Zaten vazo.
Oğlum ben çok chest buldum anasını satayım ya.
Bak şu evde vazo var gibi Poyraz. İndiğim evde vazo var gibi.
Adam.
Aa
Ben ya
İndiğim evde vazo var gibi.
Kutay sen mi indin? Ben de adam indi sanıyorum.
vazo bulursam ben kırabilirim.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atarsanız seviniriz. Ve oğlum tuvalette mermi kutusu ne bok işe yarıyor la? Hayatımda hiç görmedim içinde.
Vazo var mı burada?
Ay ben ben yok kanki ben bulamadım.
Yok galiba. Burada da yok. Alt kata iniyorum da burada alt kata iniliyor mu?
Biliyor.
Oğlum kaç kere chest kokusu alıyorum ya. Bir milyon tane chest kokusu alıyorum.
Oğlum burada adam var, ben görmüyorum. Adam var burada oğlum.
Öldürsün Kutay, öldürürsün.
Adam adam bak yürü git, bak senin içinden geçerim ha.
Kutay öldür gitsin.
Yürü git lan.
Kutay öldür gitsin.
E, bu da var.
Bak burada çok fazla alıyorum kokusunu ya.
Oğlum bunların hepsi eğimsiz.
Lan vazo yok ki.
Oha!
Vazo yok ki.
Yardım edin. Beyler yardım edin. Yardım edin lütfen.
Ben loot yapıyorum. Ben şu anda loot
Yardım et.
Kuti vazo yok ki burada.
yapıyorum.
Vazo yok vazo.
Tamam Poyri yardıma gelsene Poyraz. Yardıma gelsene. Arkaladı beni bir tane bot. Adam yok merak etme. Yardıma gel.
Bekle. Vazo yok ki.
Chest.
Tamam vazoya bakarız beraber. Bak yemin ederim bakarız.
Ya şimdi bulmam lazım benim o vazoyu.
Toprak yardım et sen.
Ben şu anda edemem. Ben loot yapıyorum.
Ben hiç kimseyi kaldıramam.
Toprak lütfen ya.
Vazo.
Oğlum loot yapıyorum bir kere.
Toprak lütfen.
Oğlum loot yapıyorum.
Ama bak beni canlandır sonra ben sana loot yaptıktan sonra ben sana vereceğim lütfen ya.
E hadi geliyorum.
Ya insan...
yirmi altı canım var.
Ya vazo kır diyor. Vazo yok ki hiçbir yerde.
Ya yardım et. Toprak, Toprak çabuk gel lütfen. Buradayım buradayım çok. Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Çok iyisin. Çok teşekkür ederim.
Hiçbir yerde vazo yok.
Çok teşekkür ederim Toprak.
Hiçbir yerde vazo yok ki.
Acayip teşekkür ederim.
Ya
Minnettarım.
Chest'i alayım ben.
hiçbir yerde vazo yok.
Al sen bunu, bende güzel var, bende yeşil var kanki.
Tamam. Tamam. Çok teşekkür ederim Toprak. Çok teşekkür ederim.
Ama hiçbir yerde vazo yok ki.
Benim şu anda bir cana ihtiyacım var kanki. Senin yanına gelirken binadan atladım yanlışlıkla.
Acaba evlerin içinde değil mi ki vazo?
O, kanki bilmiyorum.
Bak vazo diye yanlış çeviriyorsa oyunu döverim.
Aynen doğru diyorsun lan.
Oğlum vazo diye yanlış çevirme olur mu?
Olur, oyunda vazo yok ki.
Vardır oğlum, vardır. Dekoratif olarak vardır.
Tamam da dekoratif olarak kıramıyorsun ki dekoratifleri. Masayı kırıyorsun direkt.
Ama yok ki oğlum vazo cidden.
Evet yok.
Baksana. Dur bakayım göre.
Oyunda vazo yok. Kumlu kıyılar, bak oyunda vazo var ama kumlu kıyılarda yok biliyorum.
Tamamdır. Beyler.
Kumlu kıyılarda vazo olmadığını biliyorum.
Kutay mavi mavi şey buldum be.
Hı. Oyunda niye vazo yok lan?
Abi chest açılmış mı?
Hayır oyunda vazo var. Kumlu kıyılarda vazo yok.
Aynen.
Ama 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 bir yer, o zaman niye kumlu kıyılara atladık?
İşte oyun burada gösterdi.
E oyun kumlu kıyılarda bul diyor çünkü.
Aynen.
Allah Allah Allah. Dur şu markete bir gideyim. Acaba vazo satan market olabilir mi?
Oha. İmkansız birazcık.
Yani ihtimalleri düşünmek lazım Toprak. Dur bakayım, tuvaletin içine vazo atmış olabilirler mi? Olamazlar.
Oha Kutay, abartma sen de, oha yani.
Olabilir yani abi. Her şeyi düşünmek lazım şu anda.
Tuvalete vazo atan kişi mi olur la? Ama aslında olabilir çünkü Fortnite saçmalıklarla dolu.
Vallahi kanka ben ben yapmıştım hayatımda bir kere.
Aslında olabilir çünkü Fortnite saçmalıklarla dolu.
Tuvalete
Yani.
Oğlum vazo niye yok?
yok. Oyunlar şurada vazo bulacaksın diyor. Yok.
Allah Allah ya. Vazo vazo bul diyor, vazo yok cidden.
Doğru ya lan. Vazo yok. Ben bulsam size söylerdim de ben de bulamıyorum işte.
Ben arıyorum hatta vazo arıyorum.
Beyler Mercedes buldum. Hı!
Bravo.
Aferin sana.
Adam vurdu.
Adam var, adam mı var? Nerede?
Ya vazo yok. Oyun vazo yok. Saçmalıyorsun sen vazo diye vazo yok.
Aferin sana, nakladın Toprak.
Oğlum adam botla. Beni bir kere bile vurdu.
Benim dört kilim var.
Yeah, fuck you.
Benim ben benim bir killim var da benim karşıma acayip fazla adam çıkmadı.
How do you like that bitch? How do you like that bitch?
Çamaşır makinesine vazo atmış olabilirler mi?
Yeah motherfucker.
Oh. <laughs> Doğru.
Doğru be.
Çöpe, çöpe vazo atmış olabilirler mi?
Olabilir. Her türlü olabilir bence. Her türlü şey.
Vazo yok ki oyuncum ya.
Yalnız oğlum ad- benim gördüğüm adamlar botun tam kendisiydi.
Deli misin?
Arabanın arkasındaydı.
Kuti bir sonrakin...
Poyraz başka? Poyraz başka nerede var?
Hayır bir sonrakin... E, başka e, şeyde var.
Safe gelmiş. Dur ama yok, safe yakın aslında.
Oğlum ses kokusu alıyorum lan.
Seyf'in oralarda. Seyf'in oralar. Evet Seyf dışı şu an diğer vazo yerleri. Diğer vazo olan yerler şu an
Beyler çabuk arabaya binin. Çok, beyler
Vaz,
Seyf dışı.
çabuk arabaya binin.
diğer vazo yerlerine gitseydik o zaman.
Tamam da ben en yakın kumlu kıyılar diye kumlu kıyılara gittim.
Herkes Kutay'ın helikopterine.
Bir sonrakinde başka
Başka nerede varmış?
Herkes Kutay'ın helikopterine.
ee, başka bak Miyav Market'in arka Miyav Market'in arkalarına doğru var.
Beyler herkes Kutay'ın helikopterine.
Tam bir sonrakine oraya gideriz.
Bir de çılgın çiftliğin en arkasında, map'in en ucunda bir yer var. Bak işaretliyorum hatta bak.
Ya da
Şurada var. Bak şurada var.
Kutay senin helikopterine dur.
Bir de şurada var.
Şuraya kıralım.
kanka çıkart orayı.
Ben
Bak harbiden diyor ki bak Jennifer Walters olarak vazo kırdıktan
Şurayı da kır.
Kutay bin! Kutay bin!
sonra
Kutay bin çabuk. Poyraz sen.
Poyraz bin.
Poyraz bin.
he her yer Jennifer Walters olarak vazo kırdıktan sonra dans et.
Gel.
Oğlum indir lan şu ortaya.
Vazo ara vazo. Vazo. Vazo olabilecek yerler kaynar kaplıcalara go.
Hayır. Oğlum uçsana.
Ha?
Bak sen şuralarda var diyor ama bak. Burada, burada, burada var diyor.
Oğlum adamın teki vurdu bana. Çabuk çabuk. Beyler çabuk adamın teki vurdu bana.
Poyraz ilerlesene.
İlerlemiyor ki bazen duruyor kendiliğinden.
Poyraz şu evde vazo var mıdır?
Ya burada bulmayacağız ki başka başka yerlerde bulacağız.
E o zaman her yer safe dışı. O yüzden bir sonraki maç.
Hayır belli bir yer koymamış. Belli bir yer koymamış ama şurada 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 vazo var. Ama herhangi bir yerde olabilir.
Yani illa oradan, illa oradaki, illa oradaki vazoları kıracaksın diyor mu?
O yüzden
Oha bana sıktı.
bak, ya bak sende de açıldı sen de bakarsın.
Poyraz çabuk kaç buradan. Çünkü şu anda adamla fight atamayız.
Hayır şuraya git. Şuraya git.
Gel dost. Gel dostum. Mermi bizim bizim şöyle aradan geçti.
Şuralara falan.
Ben gördüm. Kutay'ı belki vurmuştu ama.
Şuralara işte bilmiyorum.
Tamam.
Ne?
Beyler bir dakika bana oyun.
Adam bize, adam bana snipe vurdu.
Tamam.
Kutay hoş.
Ya ben maçtan çıkıyorum ya.
Kutay ho hoşça kal.
Ben de
Neden?
e, vazo bulalım.
Abi helikopter duruyor arada bir ya. Poyraz da görevlere bakıyor. Ben de snipe yedim. Ona sinirlendim.
Beyler hazır verin. Fetko hoş geldin, videodayız.
Ben dur. Vazo olan yerlere bakacağım. Dur vazo olan yerlere bakacağım.
Fetko hoş geldin, videodayız.
Görevin üstüne tıkla.
Lekeli Liman'da var. Miyav Market'in oralarda var.
Fetko hoş geldin, videodayız.
Poyri Lekeli Liman'a bakalım.
Hı hı.
Allah.
Lekeli Liman'ın oralarda varmış ya Poyri.
Hazır verin.
Oraya bakalım gel.
Beyler arkadaşlar şimdi ekibimiz tam oldu.
Evet.
Beyler acaba benim maskemin ar- arkasında kim var?
Ben ne çabuk buldum yerini. Ben ne güzel top.
Acaba benim maskemin arkasında kim var acaba? Kim olabilir?
Bunun sevgilisi.
Gökte ne var?
Kartal.
Hayır.
Kutay biz göklerde ne gibi?
Göklerde kartal gibiydi.
Kartal gibiydi.
Orada pink mi çıkıyor? Hayır, pink yok. No pink.
Arkadaşlar biz to- Toprak ve e, Fetka'yla ilk Fortnite videomuzda e, çok nasıldı? Böyle ikinci bölüm üç, ikinci bölüm üçüncü sezondu değil mi o sezon?
Ay ikinci, ikinci bölüm ikinci sezon gibi bir şey sanırsam.
Aynen, ikinci bölüm ikinci sezon. Hayır, üçüncü sezon.
İşte böyle Müge, Müge ve teşkilat vardı böyle.
Üçüncü sezon, üçüncü. Ha, üçüncü aynen.
Ana üçüncü. Bir sezon önce biz Poyri bak şuralara falan gidecekmişiz.
Çünkü sular vardı.
Öyle diyor oyun.
Lekeliğe inelim.
Aynen lekeli, lekeli de vardır illaki. Hani orası fabrika gibi bir yer ya, belki vazo yapıyorlardır.
Aa, Esat geldi.
Ya atın bunu ya. Lan bu Esat mı?
Kimi?
Hı hı. Esat o.
Drakula Esat. Drakula Esat.
Lan Esat gelmiş. Konuşamıyor, mikrofonu yok PlayStation'dan.
Konuşamıyor.
Aynen, ben Esat'la oynadığımda da aynı şey oldu.
Dracula Esat.
Yapma Esat.
Ona Samsung kulaklık tak dedim. Hala konuşamıyor demek ki.
Demek ki çocuk dilini yutmuş.
Bizi duyuyordur ya belki.
Duyuyor. Çünkü ben onunla oynarken.
Duyuyor ama konuşamıyor.
Beni duyuyor musunuz?
Aa
Evet.
Ha geldi ya.
konuşuyormuş la.
Drakula Esat. Seni Instagram